Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sitikır defteri yaptım. Görünce birazcık ben de istedim arkadaşlar. Ben de yapmak <laughs> istedim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben de yapmak istedim ve yaptım. Şöyle altında bir sürü sözlük falan küçük küçük şeyler var. Şöyle arkadaşlar, bakın parlıyor bu. Böyle süsledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası sayfa böyle. Yatay sayfalar buradan başlıyor. Dikey sayfalar da buradan başlıyor ama ben tabii ki de dikey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben sticker alacaktım ama alamadım maalesef. Ay bak, ay bakkal diyormuşum. Kırtasiye kapalıydı. Elimizdeki olanlarla idare edeceğiz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben buradan bir tane sticker almak istiyorum. Şunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar aldım. Böyle bence çok güzel bir deniz kızı. Şuraya yapıştıralım. Bence çok güzel oluyor. <laughs> Şimdiden. Ha arkadaşlar. Bunun burası parlıyormuş. Keşke onu alsaydım, neyse. Bundan sonra şundan seçeceğim. Arkadan sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Hello Kitty yapıştıralım bir tane. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ya da şöyle. Şöyle yapıştıralım. <clears throat> Evet. Yapıştırdık. Sanki bu biraz uymadı. Arkadaşlar bir dakika. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar. Bir şeyler daha seçeceğim. Kremi çok tatlış. Kremiden yapıştıracağım.
Böyle bir Kuromi. Pek belirgin olmuyor ama olsun. Şimdi de My Melody yapacağım. Böyle Sanrio karakterleri gibi olsun bu. Sanrio karakterlerinden bazıları. Böyle bir tane aldım. Ve çiçek aldım. Şöyle yapıştıracağım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben nasıl yapacağımı şaşırdım ya. Ondan sonra çizgiler çizelim. Boşluk kalırsa yine zaten şey yapacağım. Böyle pek belli olmayan bir renkle yaptım ama belli oluyordur inşallah. Sanıyorum yazdım. Şöyle çizgiler yapacağım. Ay, yanlış renk. Bu ilk yapışım olduğu için birazcık kötü olabilir. Başka da böyle yapmayabilirim. Mesela kendi yaptıklarımı yapıştırabilirim. Mesela giydirmeli yapıştırabilirim. Belli olmaz. Ay, yanlış şeyi açıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Siyahı bulamadım. No, bunu da yapacağım yani. Şöyle yapacağım. Tamam arkadaşlar, yaptım. Böyle bir şey yapacağım. Aa, doğruya bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Koleksiyon yapacaktım tam 3 tane ama üçü de kayboldu. Arkadaşlar bazı parçaları. Ve o koleksiyondan kalan bir tane paket açalım bakalım. Ne çıkacak? Şuradan keselim. Bakalım ne çıkacak. Bir dakika. Açamadım. Aa, arkadaşlar çıkmıyor. Şuradan açalım. Ya bundan çıkanı yapıştırmak istiyorum. Aa. Ay, bir dakika. Ay. Düşüyordum. Evet arkadaşlar, bu 17'ymiş. Valla baya baya bir büyük bir tane yapmıştım. Kaçmış? Bu da 2'ymiş. Çok güzel. Böyle ben bunu yapıştırmak istiyorum. Hı. Arkadaşlar bir dakika. Atayım şunu. Ha.
Şöyle yapacağım. Ay, yapboz gibi. Aralarında birazcık boşluk bırakacağım. Aa, heh. Böyle. <laughs> Ay ya. Birazcık kötü oldu bu ama. Öf. Niye yapışmıyor? Neyse arkadaşlar. Ben bir çiftli bant yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. İlk yapışıma göre bence güzel. Ama kapağı çok güzel oldu arkadaşlar. Ya bakar mısınız ya? Ben kapağını çok beğendim. Böyle. Arkadaşlar, bir daha yapmamı istiyorsanız yorumlara veya beğenilere veya <laughs> abonelere. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.